İnkişaf ediyor. Bu akıllılıktır. Ama efendim
Abi ak- e, Allah canibinden bakmayı e, başarabildiğimiz zaman çok akıllı olmaya da gerek olmuyor.
zaten aklı akıllı olmak zaten şu.
Oraya bağladığın zaman.
Ak, bu aklı ona bağladık, bağlanmak kadar yetiyor. Bağladıktan sonra artık kablo şey yaptın mı? Artık kebandan geliyor ceyran sana. Yani şehrin şeyine, te, telefonuna veya elektriğine bağladın mı bir kablo? Artık o kablonun kalitesine o kadar mühim değil. Yani. Keban bas, bes, besliyor seni. Ama önemli olan bu akılla bu aklı mutlu edemeyeceğine inanman lazım. Bu akılla ben aklı, bu aklı mutlu edemem. Kendi kendine saramaz. O zaman ben bu aklı mutlu edebilmem için bu aklı yapana sormam lazım. Bu aklı niçin yaptın? Niçin yaptın? Niçin yaptın? Nasıl işler? Arızası nedir? Güçlü yönü nedir? Zayıf yönü nedir? Kataloğuna bakacaksın. Tabiri caizse bunun kataloğu Kur'an-ı Kerim. Diyor ki bu akılla bunu sordun mu? Kur'an vasıtasıyla kabloyla bağlan. Allah canibinden bakmaya başladı mı bu tamam aklı dev, aklın çıkıyor senin devre dışı. Direkt o kablo devre dışı çıkıyor keban gibi. Direkt Allah canibinden Allah seni idare ediyor. İşte gören göz, işiten kulak, yürüyen ayağı olursun. Allah. İşte bu letafet kesbetmek. Niye girdim araya? Kusura bakmasın Osman'ım. E, bu e, bu dersler aklı melekemizi geliştiriyor. Benim bak on yedi yaşından beri hep insanların içindeyim. on yedi yaşından beri insanların içindeyim. Böyle hep kaynıyor. Zekilerin uyumluluğunu görmedim. Hem de en hassas noktalarda talebe medresesinde büyüdüm. Talebe medresesinde ömrüm geçti. Talebe. Hep seminerlerde, konferanslarda, düğünlerde, cenazelerde, camilerde, dershanelerde geçti. Bir şey anlatmak için güvenesiniz diye söylüyorum. Zeki insanlarda uyum görmedim.
Şeytan aldatıyor o zaman ona.
Aldatıyor. Çok müsait aldanmaya. Zeki ve desas diyor Deccal için. Yahudiler ve tilki, maymun, Yahudi ve Deccal'a zeki ve desas kötü bir sıfat değil. Eğer akılsız zekavet başa beladır. Korkunçtur. Yani hanımına, çocuklarına, arkadaşlarına, ders arkadaşlarına, dershaneye hep yukarıdan aşağı bakarsın. Bakmaz böyle, dinlemez ki acaba benim şu anda anlamadığım, bilmediğim yeni bir şey öğrenecek miyim demez zekiler. Basit gördüğü için ondan bir şey almayı beklemez. Zanneder ki ondan geliyor.
Bilmez ki o saf kalbiyle Allah veriyor.
Çok itiraz etmeleri de zekilerin özelliği.
Çünkü kesinlikle. Aferin.
Her şeye itiraz ediyorlar.
A- aferin. Allah razı olsun. Bak içecektim içmiyorum. Doğru söyledi. Yani bir sürü vasıfları var. Bir sürü. Benim burama geldiği için <laughs> çok çok gördüm. Mesela dershanelerde geçimsizlere baktığın zaman böyle hep böyle. Ama bu akıl, bu bilgiyle, bu ders akla malzeme veriyorsun.
Zekiler kendinden mi biliyor her şeyi abi?
Evet. Mesela iyi bir mühendistir. Hastalara veya doktordur. Ya tamam tamam. Ya doktor bey tamam ne için? Tamam tamam şu ilacı kullan. Bir tenezzül edip demez. Adam gibi adamlık yapmaz. Vahşi canavar gibi. Ben sanki hastane tımarhane olarak görüyorum. Zaten manası da odur. Pastahane. Ne demek? Pasta yapıldığı yer. Postahane. Posta yapıldığı yer. Hastahane. Sağlamların hastalandırıldığı yer. Hastane. Yani şifahane demiyor ki. Adı üzerine zaten. Postahane, posta yapıldı. Tımarhane, tımar edildiği yer. Ya arkadaş, tam niçin? Zeki olduğu için. Adam gibi adamlık yapsa, gerçi çok adam var. Benim kadar adam mı rastlıyorum?
Teslimiyeti zayıf oluyor o zaman abi.
E tabii ya şey basit görüyor. Yani niye? Ben benim gibi bir adam. E, basit. E, neyin var doktor beyim? Buramı. E, bu ilacı kullan. Tamam, tamam.
Hakkal yakine çıkamıyor değil mi abi zekadan?
Evet.
Çünkü defi şer, defi mefasit onu uygulamıyor. Yani kainatı Kur'an gibi belki okuyabiliyor ama o şübhat orduları da
Evet. Allah'a nispet edemiyor. Yani mesela Kabe'nin taşları taştır. Hiçbir değeri yoktur. Gidin sokağa koyun üzerine basar geçersiniz. Ama Allah'ın evine nispet edince ki mukaddes oldu. İnsan bir yere zekavetini akla nispet ederse, aklını da kaynağına nispet ederse kutsileşir ve latifleşir. O zaman simasından, konuşmasından, davranışından, oturup kalkmasından haddini, hududunu bilir. Onun için İslam esası beştir ama alimler der ki aslında zimnidir, altıdır. Yani ne demek beş İslam esası? Altıncısı haddini bil demektir.
Zekanın mihengi kendisi, akılın mihengi ilahi Allah.
Allah'a vahye bağlanmak. Aklın akıllılığı ise vahye, vahye kay- bağlanmaktır. E, zekavetin ise merkezi, kaynağı kendisidir. Evet. Latifleşmenin eylemsel şey söylüyorum. Bir insan latifleşirse simasından da görürsünüz. Gözlerinden de görürsünüz. Davranışlarından da görürsünüz. Hayattaki gayesinden, ufuklarından hep letafeti, yani bedenine galiptir. Bedensel yapıdan öyle esas almaz, hedef yapmaz. Konuşurken kendisini içine katmamaya çalışır. Yani letafetin çok acayip mertebeleri var. Letafet de buna bu aldı.